Arkadaşlar şimdilik bunu söylemek istiyorum. Hepinizin 2021 yılı kutlu olsun. Yılbaşınızı mutlu geçirin. Size şimdi bir şiir okuyacağım. Şiir denmeyebilir ama olsun, yine de okuyayım. İlk önce ben şiir söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şiirimize başlıyoruz. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere mutlu olsun. Eski yıl sona erdi. Yepyeni bir yıl geldi. Bu yıl olsun mutlu bir yıl. Bu yıl olsun hey hey. Kardeşiz biz hepimiz. Bitmesin hiç sevgimiz. Aramızda.